To invite His Excellency Mister İlham Aliyev.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi yirmi dokuzuncu Taraflar Konferansı'nda dünya liderlerine hitap etti. Cumhurbaşkanı Aliyev, A B D basınının Azerbaycan konusunda yaptığı bazı haberlere tepki göstererek, dünyanın en büyük petrol ve doğalgaz üreticisi ülkesinin sahte haberler yapan basını bizi petrol ülkesi şeklinde adlandırıyor. Kendilerine bakmaları iyi olacaktır, dedi. Bakü'nün dünyanın ilk endüstriyel petrol kuyusuna sahip olduğunu hatırlatan Aliyev, Azerbaycan'ın yalnızca petrolle anılmasının adil olmadığını belirtti. Azerbaycan'ın küresel petrol üretiminde yüzde sıfır virgül yedilik bir payı olduğuna dikkat çeken Aliyev, basında yer alan petrol ülkesi vurgularının ön yargılı ve eksik bilgiye dayandığını ifade etti. Aliyev, COP yirmi dokuza ev sahipliği yapmalarının ardından bazı batılı medya kuruluşlarının Azerbaycan'a karşı dezenformasyon yaydığını belirtti. Bu eleştirilerin asılsız olduğunu savunan Aliyev, Bakü'de yılda iki yüz elli günden fazla güneşli gün yaşanıyor. Ancak bizi petrol sahibi olduğumuz için suçlamak, Azerbaycan'ın yalnızca bir yönünü görmek demektir ifadesini kullandı.